Kuşatma devam ediyor. Dronlar etrafımızda, herhangi bir harekette insanlara kurşun sıkıyorlar. İnsanlar ihtiyaçlarını temin etmek durumunda. Bunun için de çok ağır bedeller ödeniyor. Ama bütün bunlara rağmen burada kalmak isteyenlerin ne gibi bir sebebi var da bunca bedel ödüyorlar diyeceksiniz. Ben onlarla beraber kalarak bu sebebi sizlerle paylaşmayı istiyorum. Birincisi genel bakış açısı. Diyorlar ki Siyonistler bizlere evlerimizi terk edip güney bölgesine gitmemizi istiyorlar. Yani çölde eğer bombardımandan ölmezsek ki açlıktan da soğuktan öleceğiz diyorlar. Sefalet içinde ölmektense evimizde izzetimizle ölmeyi tercih ederiz diyorlar. İkincisi de daha baskın sebep. Şu an çatışmalar devam ediyor. Daha baskın sebep de şu. Onlar diyorlar ki burada bir avuç Müslüman, ki ben onlara katılıyorum. Bir avuç Müslüman insanlığın onurunu, ümmetin emanetlerine sahip çıkmaya çalışıyor. Dışarıda çatışan, direnen mücahitlerimiz kadar evlerinde direnen insanların bu direnişi de çok önemli. Biz evlerimizi terk edersek onların bu savaş, bu mücadelesi çok da yerinde olmayacak, çok da amacına ulaşmayacak. Biz onlarla beraber ümmetin emanetlerine sahip çıkıyoruz diyorlar. Ben de onlara katıldım elhamdülillah. Bu büyük bir izzet. Allah bizlerden kabul etsin. Diliyorum Allah'tan hakkını vermeyi nasip etsin. Dileyen herkese Allah nasip etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.